HÜDA Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu partisinin dördüncü olağan büyük kongresi sonrası iki bin on dokuzda vefat eden HÜDA Par Genel Başkan Yardımcısı ve bir dönem HÜDA Par Genel Başkan Vekilliği yapan Mehmet Yavuz'un Adıyaman Kahta'daki kabrini ziyaret etti.
HÜDA Par Yeni Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, partisinin dördüncü olağan büyük kongresi sonrası vefat eden HÜDA Par Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Yavuz'un kabrini ziyaret etti. Yapıcıoğlu'na HÜDA Par eski Genel Başkanı Avukat İshak Sağlam, Genel İstişare Kurulu üyeleri ve partililerden oluşan bir heyet eşlik etti.
Vefa borcumuz var.
Adıyaman'ın Kahta ilçesine gelen Yapıcıoğlu, Hazreti Yusuf mezarlığında metfun bulunan merhum Mehmet Yavuz'un kabri başında Fatiha okudu. Burada kısa bir konuşma yapan Yapıcıoğlu, Mehmet Yavuz Başkanımıza vefa borcumuz var. Kongre sonrası eve gitmeden önce merhum kardeşimizi ziyaret edelim dedik. İnşallah hocanın emanetini yere düşürmeyeceğiz dedi.
Davaya verdiği emek, bu uğurda çektiği cefa, o hastalığına rağmen taşıdığı yük bunu gerektiriyordu. O vefayı göstermek bizim için bir borçtu, bir yükümlülüktü.
Merhum Yavuz'un hizmetlerine karşı bir vefa borçlarının olduğunu belirten Yapıcıoğlu, Mehmet Yavuz'un kısa hayatına çok hizmet, çok şey sığdırdığını ifade etti.
Tekrar Rabbim rahmet eylesin. Yaptığı hizmetleri kendi rızası için kabul etsin inşallah. Ben öyle inanıyorum ki onu tanıyan insanlar hala ona dua ediyorlar. Yani belki kendisi hiçbir şey yapmamış olsaydı da, bu kadar hizmeti olmasaydı da, bu kadar insanın duası inşallah onun makamını yükseltmeye yetecekti diye ümit ediyorum. Kaldı ki Mehmet Hocam gerçekten o kısa hayatına e, çok hizmet sığdırdı.